MT
Senin arkadaş mı onlar?
Hatta biliyorsunuz burada kaza falan olmuş. Bir şey olmuş.
Evet, ben öncelikle her birinize çok teşekkür ediyorum. Bizim bu mutluluğumuzu siz de paylaşıyorsunuz. Çünkü şöyle ifade edeyim. Şimdiye kadar çok da basın mensubuyla program yaptık. Ama hep şunu gördüm. Basın mensubu arkadaşlarımız kan ter içerisinde burada görevini yerine getirmeye çalışıyordu. Bugün de istedik ki hem sizler keyif alın yaptığınız işten, hem sizler vasıtasıyla da Türkiye'nin ve hatta yurt dışından bizleri takip eden her bir yer, Avrupa'nın her bir yerine buradan güzelliklerimizi paylaşalım istedim. Evet, içine gelince, buranın içerisine dahil olunca belki tam olarak o duyguyu yakalayabiliyorsunuz. Ekranları başından belki onu yakalayabilmek, o duyguyu yakalayabilmek çok mümkün değil. Ama en azından sizler vasıtasıyla bu ülkeye kazandırılmış olan muazzam eserin tanıtımını yapmak, insanlara bunu anlatabilmek, paylaşabilmek gerçekten çok önemlidir diye düşünüyorum. Ama esas amaçlarımızdan bir tanesi sizlerin, yani basın mensubu arkadaşlarımızın keyif almasını sağlamak olacak bugün. Onu bir taşla iki kuş vurmak olarak da ifade edebilirim. Böylelikle siz daha iyi anlatacaksınız yaşadığınız için. Şu anda Türkiye'nin en büyük tematik orman parkı projesi olan Seyir Tepesi projemizin ilk etabındayız, birinci etabındayız. Şelale Park kısmındayız. Bu projemiz, yani Seyir Tepesi projesi içinde birçok enleri, en büyükleri, en uzunları, en büyükleri gibi kavramları barındıran bir proje. Şu anda da Türkiye'nin en büyük yapay şelalesinin önündeyiz. Burası eskiden bir taş ocağı idi. Yani dağ yarılarak bu hale getirilip buraya yapay bir şelale yapılmadı. Sizlerle birlikte az önce ilk etapta kahvaltılı şekilde başlattığımız programımızın o ilk kısmında hemen yan tarafımızda da bu taş ocağının bir diğer parçası oradaydı. Orası mesela hiç dokunulmamış. Aslına bakarsanız şehirden baktığımızda, burayı gördüğümüzde Dağa yapılmış bir yama gibi gözüküyordu. Biz onu nasıl güzelleştirebiliriz'i düşünmüşüz ve burada böylesine muazzam bir şelale park ortaya çıkmış. Biliyorsunuz 7 etaptan oluşan Seyir Tepesi projesinin ilk etabı olan Şelale Park 2019 yılının başı itibariyle açılmıştı. Ancak diğer etaplarda inşaat süreci devam ettiği için insanlarımızın başına herhangi bir zarar gelmesin diye bu etapta kapalı tutulmuştu. Bu inşaatımız tamamlanıncaya kadar. Sonrasında pandemi öncesinde bir açılışımızı, bütün etapların açılışını gerçekleştirmiştik. Sonra diyorum nazar değdi herhalde. Orada pandemi nedeniyle kapatmıştık. Şimdi artık normalleşmelerle birlikte yeniden milletimizin hizmetine açıldı.
O zaman gezelim, dolaşalım. Farklı yerlerde de. Evet.
Soru soracağım. Başkanım, malumunuz üzere 1 Temmuz itibariyle tüm yasaklar kalkacak ülkede de. Hafta sonu yasaklarının kalktığı ilk cumartesi gününde de burada çok büyük bir yoğunluk vardı aslında. Vatandaşlar burayı çok merak ediyordu. 1 Temmuz itibariyle yine yoğunluk beklentiniz illaki vardır. Buradan davette bulunalım mı vatandaşlara? Yasakların kalkmasıyla birlikte buraya gelsinler mi?
Şöyle söyleyeyim. Benim aslında vatandaşlarımıza söylemek istediğim şey şu. Aşırı bir yoğunluk oluyor. Evet, ciddi şekilde bir ilgi var. Giriş kısmında ister istemez tek bir girişimiz var ve bekleme süresi 20 dakikayı bulabiliyor içeriye girmek için. O bekleme süresini çok fazla gözlerinde büyütmesinler. Çünkü bu güzellik için beklemeye değer. Yani insanlarımız orada o 20 dakikalık süreci çok fazla kafasına takmasınlar ama hafta içi eğer kullanmak isterlerse hafta içi çok daha rahat bir şekilde kullanabileceklerdir. Hemen imkanları da anlatayım. Ne şekilde giriş olacak, neler yapılacak onu da anlatayım ilk girişle ilgili olarak. Vatandaşımız buraya Büyükşehir Belediye'mizin otobüsleriyle çok rahatlıkla gelebiliyorlar. Minibüs hatlarımızla çok rahatlıkla gelebiliyorlar. Kendi araçlarıyla da gelebiliyorlar. Eğer minibüslerle ve otobüslerle gelmiş olurlarsa, yani kendi araçlarıyla gelmeyi tercih etmemiş olurlarsa girişler için herhangi bir ödeme yapmıyorlar. Girişlerde onları ücretsiz servislerimiz bekliyor. O ücretsiz servislerimiz de bu 400 bin metrekareden daha büyük alanda ve dik bir yamaçta kurulmuş olan tesisimizin istedikleri duraklarında inip sonrasında tekrar diğer durağa geçmek için diğer servisi yine kullanabiliyorlar. Eğer araçlarıyla gelecek olanlar olursa da otoparka giriş için 10 liralık bir otopark ücreti ödüyorlar. O da şehir merkezinde otopark ücretleri ne şekildeyse burada da benzer şekilde kurgulamaya çalıştık. Bu şekliyle projemizin ilk etabıyla başlamış oluyoruz. O zaman diğer etaplarımıza hep birlikte geçelim ve tadını çıkarmaya devam edelim.
Gelemeyenler için gezelim, görelim.
Evet.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Görüyorsunuz. Orada bir taş ocağı yarığı var. Burası da aynı şekildeydi daha önce. Sonrasında buraya çeşitli uygulamalarla yapay şelale alanı yapılmış oldu. Ve bu şelalemizin bir diğer özelliği de içinde yürüyüş yeri var. Şimdi sizlerle birlikte şelale parkımızın içinden yürüyeceğiz ve buradan Turan Yolu kısmına geçeceğiz. Orada da size kısa bir röportaj vermiş olacağım. Hem şelalenin sesi şu anda çok baskın olduğu için bazen anlaşamayabiliriz. Orada daha rahat konuşuruz. Hep birlikte parkımızın, şelale parkımızın içinden geçelim. Burada da ıslatıyoruz.
Ve çıkıyoruz.
Sıkıca dinleyin. Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe Türk halkı devletini, töreni kim bozabilir diyerek giriyoruz.
Diyerek giriyoruz.
Evet, şu anda projemizin en önem verdiğimiz noktalarından bir yerdeyiz. Burası Turan Yolu. Turan Yolu'nda şunu istedik. Bu projemizde sadece eğlence, sadece adrenalin olsun istemedik. Projemizin içerisinde aynı zamanda milli ve manevi değerlerimizin de vurgulandığı muhakkak alanlar olmalıdır dedik ki bize emanet edilen genç nesli ve hatta kendimizi sürekli yetiştirelim, tazeleyelim ve tarihimize, benliğimize daha çok sahip çıkalım istedik. Turan yolunda verilmeye çalışılan çok güçlü bir mesaj var. Bilindiği üzere binlerce yıllık bir geçmişe sahip bir ülkeyiz Türkiye olarak. 2000 yıllık bilinen Türk tarihimizin içerisinde kurulmuş olan 16 büyük imparatorluk söz konusu. Ve şu anda Turan yolunda Büyük Hun İmparatorluğu ile başlıyoruz ve bütün bu tarih boyunca kurulmuş olan 16 Türk devletini biz burada kurucularının masklarıyla, hemen onu karşısında çaprazında karşılayan haritasıyla o dönemde nerelere yayılmış, hangi coğrafyalara yayılmış ve gördüğünüz üzere yukarıdan aşağıya doğru bir iniş değil, aşağıdan yukarıya doğru bir çıkış. Yani sürekli zirveye doğru tırmanışın mesajını burada vermeye çalışıyoruz. En son noktaya vardığımızda bizi Gazi Mustafa Kemal Atatürk karşılıyor ve oradan adımımızı sonsuzluk işaretiyle kurgulanmış olan Sonsuz Bahçe adını verdiğimiz yere doğru atmış oluyoruz. Oradaki mesajımız da şudur. İşte o 2000 yıllık bilinen Türk tarihinden itibaren kurulmuş olan bütün imparatorluklar belirli tarihlerle sonlandı. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır mesajını veriyoruz. Onun altındaki, yani o sonsuzluk bahçesinde Orada bazı sanat eserleri var. Bu sanat eserlerinde de ülkemizin geçirmiş olduğu badireler anlatılıyor. Ya da bizim için çok önemli olarak gördüğümüz kahramanlık destanları anlatılıyor. Evet, biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır diyoruz. Ancak bir şartla, işte tarihimizde görmüş olduğumuz o başımıza gelmiş olan olaylardan ders çıkarmak tarihi şartıyla, yani tarihimizden ders çıkarmak şartıyla inşallah sonsuza dek yaşayacak bir coğrafyadayız, bir ülkedeyiz diyoruz. Hep birlikte o anları da sizlerle yaşayalım. Buyurun. Şu an tamamlanmayan kalmadı değil mi? Hepsini bitirdik. En iyi üniversitedeki hocalarımız bilir dedik. Bu vesileyle onlara da teşekkür ediyorum. Her birisi bir el emeği olduğu için belki projemizde en uzun süren, yapımı en uzun süren alanlarımızdan bir tanesi burası olmuştu. Turgut Bey ve üniversitedeki hocalar bu bilgileri, verileri bizimle paylaşan insanlar.
Metinleri yazdı. Metinleri yazdı.
Metinleri ve işte kronolojik sıra içerisinde bize hitap eden işte paylaşımları yapan hocalarımız. Şöyle hızlıca.
Görseller harika ama başkanım.
Efendim?
Görseller harika.
Evet.
İyi çalışmışlar. Bakarım bu başka.
Yani projede birçok şeye kamçı vurdum.
Konuşma.
Hızlı gidin, şunu yapın. Sadece buraya karışmadım. Dedim ki nasıl istiyorsan, evet, ne şekilde gideceksen öyle git. Sakin sakin git. Hatta biz açılışı yaptıktan sonra şu bölgede hep boştu. Bunlar yoktu, gelmemişti. Buna rağmen stres yapmadık. Burası bizim Kazıkbeli Savaşı'mız. Kazıkbeli Savaşı biliyorsunuz. Buranın hemen işte Honaz Dağımız var. Honaz Dağımızın eteklerinde Cankurtaran bölgemizde gerçekleşen bir savaş. Yine Anadolu'nun Türk tarihi açısından gerçekten çok önemli. İki imparatoru burada yerle yeksan etmiş bir savaş ve bizim coğrafyamızda, yani bizim şu bölgemizde olmuş olan, burada bu sanat eserine bakıp da teraslardan karşıya doğru baktığımızda savaşın coğrafyasını da alanında net bir şekilde görebiliyoruz. Denizli'nin en özel salıncakları ve çok da sağlam bir şekilde yapılmış, bir çocuk salıncağından ziyade yetişkinler için. Çünkü bunu kullanırken sallandığımızda yaklaşık şu anda 750 metre yükseklikteyiz. Buradan sallandığımızda boşluğa doğru sallanıyormuş havasını yaşıyoruz. Mutlaka test etmenizi, denemenizi isterim.
Başkanım, karşıdan ne kadar tepe gibi gözükse de insanlar buraya geldiğinde akşama kadar vakit geçirecekleri o kadar güzel yerler var ki biz gez gez bitiremedik. Herhalde yarısına vardık daha.
Evet, buraya gelen vatandaşlarımız burada bir tam gününü rahatlıkla geçirebilirler. O bir tam günü geçirirlerken de 7'den 70'e şeklinde de ifade edebileceğimiz her yaş grubuna hitap eden özellikleri içinde barındıran çok büyük bir proje. Şu anda projemizin yaklaşık 750 metre yüksekliğindeyiz. Buradan sonra bir tık yukarıda 900-950 metre yüksekliğe ulaşabiliyoruz. Bu kadar yüksek bir seviyeye kendi araçlarımızla ulaşabildiğimiz Türkiye'de çok fazla yer yok. Yani bu kadar kısa süre içerisinde ulaşabildiğimiz. Çünkü hemen giriş kısmından itibaren, yani şehrin adeta merkezinden itibaren 5 dakikalık 6 dakikalık bir sürüşle biz 900-950 metre yüksekliğe çıkabiliyoruz. Özellikle
Çameli seviyesine ulaşıyoruz.
evet.
Çameli 100 kilometre ama biz buradan direkt çıkabiliyoruz.
Direkt çıkabiliyoruz. Tabii oraların da güzelliği bir bambaşka.
Aa, evet, kesinlikle.
Ama bizim buradaki hedefimiz şehir merkezinde yaşayan, biliyorsunuz her iki ilçe, merkez iki ilçemizin nüfuslarına baktığımızda Denizli ilinin yarısından fazlasının merkezde yaşadığını gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla bu insanların rahatlıkla gelip gidebildikleri, eğlenebildikleri alanlar üretmek çok önemliydi ve biz de bunu ortaya koymaya çalıştık burada. Peki neler yapılabilir? Az önce hep birlikte gezdiğimiz kısımlarda çocuklara yönelik heyecan dolu aktiviteler var. Şu anda Horoz Meydanı'nda bu çekimi sizinle yapıyoruz. Bu Horoz Meydanı da 7 etaptan oluşuyor. Hemen Horoz Meydanı'nın alt kısmında dağ kızağımız var ki Türkiye'nin enleri içerisinde çok macera ruhlu insanların sevdiği bir alan. Yine zipline alanımız var. O da Türkiye'nin en uzun ve en yüksek, en fazla derinliğe sahip olan imalatlarımızdan bir tanesi. Ona da cesareti olanlar daha çok yaklaşıyorlar. Bakalım bugün basın mensupları içerisinde cesareti olanlar kimlermiş, onu da hep birlikte görmüş olacağız. Birazcık daha yan tarafında macera parkurumuz var. 3 kattan, 3 kademeden oluşuyor ve oradaki amaç da en hızlı sürede bütün etapları tamamlayarak çıkabilmek oluyor. Onu yaş olarak normalde ilkokul çocukları da yapabiliyor ama her kademesini yapamayabiliyorlar. Yaşça daha büyük, işte 16, 17, 18 yaşlarındaki genç arkadaşlarımızın da çokça tercih ettiği bir alan. Yani projemizde Hem mükemmel yemekler yenebilecek alanlar var, mükemmel kahvaltılar yapılabilecek alanlar var. Hemen yine bu Horoz Meydanı'nın altındaki o adrenalin tesislerimizin hemen altında da ayrıca bir park, kamp alanımız gibi bir yerimiz var. O kahvehane alanımız var. Oradan da muhteşem Denizli manzarası eşliğinde keyifle kahvelerini içebilecekleri alanlara da sahip olmuş olacaklar.
O zaman sizin son röportajınız. Teşekkür ediyoruz biz de basın mensubu olarak bizi bugün burada ağırladınız. Bütün Denizli'de görmeyenler, görenler mutlaka biliyordur. Görmeyenler de bu sayede görmüş oldu.
Evet, inşallah şehrimize, ülkemize hayırlara vesile olsun. Bizim buradaki hedefimiz, bakın yıllardır hep söylenen bir şey vardır. Denizli'mizin Pamukkale ilçesine, Pamukkale ilçesinin Pamukkale mahallesindeki o Pamukkale Ören yerine milyonlarca turist geliyor. Bu bizim çok önemli bir değerimiz. Onun hemen yanı başında Karahayıt var. Termal şifalı sularıyla çok meşhur. Orası da bence dünyanın bir numarasıdır. Dünyada ondan daha güzel bir yer tanımıyorum. Gerçekten tanımıyorum. Ama bizim Denizli olarak bir başka özelliğimiz de biz ihraç eden, üreten bir iliz. Türkiye'nin 8. büyük iliyiz yurt dışına yapmış olduğumuz üretimlerin pazarlanması konusunda. Dolayısıyla sadece gezmek için değil, aynı zamanda ticaret yapmak için de birçok insanı biz burada misafir ediyoruz. Ve hedefimiz şuydu: hem o ticaret için gelenler, hem de Pamukkale'ye seyahat için gelenler, hem de Karahayıt'a şifa için gelenler aynı zamanda Denizli şehir merkezi ile bir temas kursun. Burada güçlü bir mıknatısa ihtiyaç vardır dedik ve teleferikle de harmanlanmış bir şekilde, çünkü hemen birkaç kilometre ötede Büyükşehir Belediye'mizin bundan birkaç sene önce hayata geçirdiği teleferik projesi, burada Seyir Tepesi projesi gerçekten çok güçlü bir mıknatıs olmuş oldu. Bir turizm aksı, Pamukkale ve Karahayıt'la Denizli şehir merkezi arasında bir turizm aksı. Böylelikle şehir merkezindeki esnafımıza yeni yeni kazanç kapıları hedeflemiş olduk. Zaten sizinle şu anda dolaşırken de ülkemizin farklı farklı yerlerinden birçok misafirin şu anda tesisimizi ziyaret ettiğini de görmüş olduk. Bu haliyle inşallah şehrimize de hayırlar getirsin diye dua ediyoruz ve ona dair de çalışmalar yapıyoruz.